Bir zamanlar Geppetto adında yalnız bir marangoz yaşarmış. Bir gün odun parçalarından bir kukla yapmış ve ona Pinokyo adını vermiş. Keşke gerçek bir çocuğum olsa diye iç geçirmiş Geppetto. O gece bir peri ziyaret etmiş onları. Sihirli değneğiyle Pinokyo'ya dokunmuş ve canlandırmış. Pinokyo artık tek başına yürüyebiliyor, zıplayıp dans edebiliyormuş. Cesur, çalışkan ve iyi kalpli bir çocuk olursan gerçek bir çocuk olabilirsin demiş peri. Sabah olduğunda Geppetto, usta Pinokyo'yu hareket ederken görünce çok sevinmiş. Onu okula gitmesi için hazırlamış. Derslerine çalışırsan başarılı bir genç olabilirsin demiş. Pinokyo okula giderken birkaç yaramaz çocukla karşılaşmış ve onlara uyup okul yerine sirk gösterisine gitmiş. Sirk sahibi kötü kalpli patron konuşan bir kukla görünce gösterilerde çok para kazandırabileceğini düşünmüş ve onu kafese kapatmış. Pinokyo sirke gitmekle yanlış bir karar aldığını anlamış ve ağlamış. İyi kalpli peri gözyaşlarına dayanamamış ve onu kurtarmış. Ona doğru olanı seçmeyi öğrenmelisin demiş. Pinokyo eve dönmek üzereyken yolda bir balıkçı görmüş. Kovaya bakayım derken denize düşmüş. Balıkçı ona yardım elini uzatsa da kendim kurtulurum demiş ama dalgalar onu çok uzaklara taşımış. Geppetto telaşla Pinokyo'yu aramak için yollara düşmüş.
Sonunda izini deniz kıyısında bulmuş. Onu kurtarmak için kayıkla denize açılmış. Pinokyo'yu yüzerken görünce hemen elini uzatmış. Ancak dev bir balina ikisini de hüp diye yutuvermiş. Balinanın midesi çok karanlıkmış. Buradan kurtulmak için Pinokyo'nun aklına bir fikir gelmiş. Geppetto ile beraber balinayı gıdıklamaya başlamışlar. Balina hapşırınca ikisini de dışarı püskürtmüş. O günden sonra Pinokyo doğru seçimler yapmanın ve gerektiğinde yardım istemenin önemini anlamış.
Seni asla üzmeyeceğim baba.
Aynı gece peri sihirli değneğini sallayarak onu gerçek bir çocuğa dönüştürmüş. Geppetto'nun mutluluktan gözleri dolmuş. Birlikte bir ömür mutlu yaşamışlar. Günün birinde üç küçük domuzcuk kendilerine ev yapmak için ormanda gezintiye çıkmış. Küçük domuzcuk sabırsızmış, kendine hızlıca samandan bir ev yapmış. Keyifle, "Evim hazır, artık oyun oynayabilirim," demiş. "Abi domuzcuk, ama bu ev hiç sağlam değil," dese de küçük domuzcuk buna aldırmamış. Çünkü topla oynamak daha eğlenceliymiş. Ortanca domuzcuk hırslıymış, kendine dallardan bir ev yapmış. Keyifle, "Evim hazır, artık oyun oynayabilirim," demiş. Abi domuzcuk, bu evde yeterince sağlam değil diye onu uyarsa da ortanca domuzcuk buna aldırmamış. Çünkü çamurla oynamak daha eğlenceliymiş. Büyük domuzcuk sabırlı ve akıllıymış. Kardeşleri oyun oynarken o tüm gün sağlam bir ev yapmak için uğraşmış. Akşam olunca uyku vakti gelmiş. Üç küçük domuzcuk da kendi yaptıkları eve girmiş.
Ancak tüm gün onları takip eden büyük kötü kurttan habersizlermiş. Sabah olduğunda büyük kötü kurt uluyarak samandan evin karşısına gelmiş. "Aç kapıyı küçük domuzcuk, yoksa üflerim püflerim evini yıkarım" diye bağırmış. Küçük domuzcuk çok korkmuş. "Yıkamazsın, bu ev çok sağlam" demiş. Kurt derin bir nefes alıp var gücüyle üflemiş. Samandan evi yerle bir etmiş. Küçük domuzcuk koşarak ortanca domuzcuğun yanına gitmiş. Kurt bu sefer tahtadan evin karşısına geçmiş. "Açın kapıyı domuzcuklar, yoksa üflerim püflerim evinizi yıkarım" diye bağırmış. Ortanca domuzcuk çok korkmuş. "Yıkamazsın, bu ev çok sağlam" demiş. Kurt derin bir nefes alıp var gücüyle üflemiş. Tahtadan evi yerle bir etmiş. İki domuz kardeş koşarak abi domuzcuğun yanına gitmişler. Kurt bu sefer tuğladan evin karşısına geçmiş. "Açın kapıyı domuzcuklar, yoksa üflerim püflerim evinizi yıkarım" diye bağırmış. Abi domuzcuk hiç korkmamış çünkü evinin sağlam olduğunu biliyormuş. Kurt yine derin bir nefes alıp var gücüyle üflemiş. Tuğla ev yıkılmamış, gerçekten de sapasağlammış. Büyük kötü kurt eve bacadan girmek için plan yapmış. Abi domuzcuk hemen şömineyi yakmış ve dumanlar tüm bacayı kaplamış. Kurt sıcak dumanları hissedip "Aa yandım, imdat" diye bağırmış. Korkuyla ormanın derinliklerine kaçmış. Sonunda domuzcuklar zamanında birlikte çalışmanın ne kadar önemli olduğunu anlamışlar. Çünkü böylece hem güvenli bir evleri hem de oyun oynayacak bolca zamanları olmuş. Bir zamanlar birbirini çok seven bir anne ve baba varmış. Bir gün anne canım çıtır çıtır marul çekti demiş. Baba da eşini mutlu etmek için bir tarladan marul toplamış. Meğer tarlanın sahibi kötü kalpli ve kıskanç bir cadıymış.
Babayı yakalayıp eğer bebeğinizin saçları upuzun ve altın gibi sarı olursa onu bana vereceksiniz demiş. Anne ve baba çok üzülmüş, kalpleri kırılmış ama başka çareleri yokmuş. Çünkü doğan çocuklarının saçları hem uzun hem de altın sarısı olmuş. Annesi de adını Rapunzel koymuş ve onu bir daha görmemiş. Cadı Rapunzel'i yüksek bir kuleye hapsetmiş. Kulenin merdivenleri yokmuş. Sadece bir tanecik penceresi varmış. Cadı ne zaman yanına gelmek istese "Rapunzel, uzat altın sarısı saçlarını" diye bağırıyormuş. Rapunzel uzatıyor, cadı da saçlarına tutunarak yukarı çıkıyormuş. Rapunzel o kulede yıllarca yapayalnız yaşamış. Günlerden bir gün yakışıklı bir prens Rapunzel'in sesini duymuş. Cadıyı taklit ederek "Rapunzel, uzat altın sarısı saçlarını" diye bağırmış. Rapunzel saçlarını pencereden aşağı sallamış. Fakat gelen kişinin bir başkası olduğunu görünce çok korkmuş. Prens, "Korkma, ben dostum" demiş ve zamanla arkadaş olmuşlar. Prens onun kuleden kurtulması için bir plan yapmış ve her geldiğinde yanında bir kumaş parçası getirmiş. Rapunzel bu parçalardan bir halat yapıp kuleden kaçacakmış. Derken bir gün cadı yine Rapunzel'in saçlarına tırmanarak yanına gelmiş. Rapunzel de yanlışlıkla "Prens senden daha hızlı tırmanıyor" deyivermiş. Cadı öfkelenmiş ve "Prens mi? Kuleye bir yabancı mı soktun?" diye bağırmış. Eline bir makas alıp Rapunzel'in güzelim saçlarını kesmiş, onu çöle yollamış. Rapunzel artık kulede hapis değilmiş, özgürmüş evet ama hala yalnızmış. Sonunda onu arayan prensi görmüş. Prens onu krallığına götürmüş. Rapunzel orada gerçek ailesini bulmuş. Ailesi onunla çok güçlü ve cesur bir genç kız olduğu için gurur duymuş. Çünkü o karşılaştığı tüm zorlukların üstesinden gelmiş. Böylece hem özgürlüğünü kazanmış hem de sevdiklerine kavuşmuş.
Bir zamanlar karlarla kaplı bir ülkede Karlar Kraliçesi yaşarmış. Karlar Kraliçesi sarayda kendini çok yalnız hissetse de bunu kimseye söylemezmiş. Kraliçenin buzdan sarayı sessiz bir dağın tepesindeymiş. Günlerden bir gün kraliçe küçük bir kasabada yaşayan iki kardeş görmüş, Kay ve Gerda. Onların neşeli ve eğlenceli görünmelerine çok özenmiş. Eğer biri benimle saraya gelirse yalnızlığım da sona erer diye düşünmüş. Bir gece Kay ve Gerda kardeşler nenelerinin anlattığı bir masalı dinlerken çok güçlü bir rüzgar esmiş. Evin penceresi açılmış ve şöminedeki ateşi söndürmüş. Kardeşler çok korkmuşlar. Rüzgar öyle şiddetliymiş ki Kay daha fazla tutunamayıp pencereden dışarı uçmuş. Tam karşısında ise Karlar Kraliçesini görmüş. Kraliçe onun elinden tutup beyaz kurtların çektiği kızağa binerek gökyüzüne yükselmiş. Gerda kardeşinin arkasından baka kalmış. O geceden sonra Kay artık Karlar Kraliçesi'nin buzdan sarayında yaşamaya başlamış. Kay'ın neşesi kraliçeyi biraz olsun iyi hissettirmiş. Fakat Kay'ın bu soğuğa dayanmakta zorlandığını, hatta kardeşini özlediğini fark etmiyormuş. Bir süre sonra Kay'ın kalbi de buz tutmuş. Artık eskisi kadar gülmüyor, etrafa neşe saçmıyormuş. Öte yandan Gerda aylardır kardeşini kurtarmak için Karlar Kraliçesi'nin sarayına gitmeye çalışıyormuş. Kuvvetli yağışlara aldırış etmemiş, yılmadan, usanmadan karla kaplı ormanları aşmış. Gerda'nın bu cesur ve inatçı halini gören beyaz bir geyik ona, "Seni Karlar Kraliçesi'nin sarayına götürebilirim," demiş. Gerda, geyiğin boynuzlarından sıkıca tutmuş. Geyik gökyüzünde uçup onu Karlar Kraliçesi'nin sarayına getirmiş. Kay'ı orada soğuktan donmak üzereyken bulmuş. Ona sıkıca sarılıp sevgisiyle ısıtmış. Kay eski haline dönmüş, yüzünde yeniden gülücükler açmış ve Gerda'ya teşekkür etmiş. Kraliçe bu anı gördüğünde iki kardeşe ne kadar büyük kötülük yaptığını anlamış. O günden sonra Gerda ve Kai kraliçeyi zaman zaman evlerine davet edip onunla arkadaşlık kurmuşlar. Kraliçe artık yalnız hissetmiyormuş. Çünkü sevginin buzları eritip en yalnız kalpleri bile ısıtan bir güç olduğunu artık biliyormuş. Masmavi denizlerin altında kimsenin bilmediği bir sualtı krallığı varmış. Bu krallıkta güzel mi güzel bir deniz kızı yaşarmış. Şarkılar söyler, sesiyle tüm balıkları etkilermiş. Küçük deniz kızı denizin üzerindeki dünyayı çok merak edermiş. Ara sıra su yüzeyine çıkar, oradan geçen balıkçı teknelerini, sahilde oyunlar oynayan keyifli insanları gizlice izlermiş. Günlerden bir gün suyun üzerinde büyük bir gemi görmüş. Geminin kaptanı ise yakışıklı bir prensmiş. Küçük deniz kızı prensi görür görmez ondan çok hoşlanmış.
Fakat hiç beklenmedik bir anda bir fırtına kopmuş. Gemi savrulup dağılmış. Prens denize düşmüş ve boğulma tehlikesi geçiriyormuş. Küçük deniz kızı hızla yüzerek prensi kurtarmış. Onu kıyıya taşımış ve uyanana kadar başında güzel şarkılarını söylemiş. Prens sonunda gözlerini açmış. Deniz kızı panikle denize dönmüş. Prens de arkasından baka kalmış. Bir gün döner diye hep sahile gidip durmuş. Prensin günlerdir onu beklediğini gören deniz kızı bir deniz büyücüsüne gitmiş. Ona insan olmak istiyorum demiş. Büyücü, sesini bana vermen karşılığında sana sihirle bir çift bacak yapabilirim demiş. Deniz kızı kabul etmiş. Büyücünün verdiği iksiri bir dikişte bitirmiş. Balık kuyruğu bir çift insan bacağına dönüşmüş. Ama ağzını açıp tek bir kelime bile edemiyormuş. Sonunda cesaret edip sahile gitmiş ve prensle karşılaşmış. Prens kendisini kurtaran kişinin o olduğunu sanmış ama sesini duymadan buna inanamayacağını söylemiş. Beni kurtaran kişi çok güzel şarkı söylüyordu, sen benimle konuşmuyorsun bile. Deniz kızı buna çok üzülmüş. Kızının başına gelenlerden haberdar olan sualtı kralı, büyücüye karşı okyanusların gücünü kullanarak büyüyü bozmuş. Deniz kızının sesi böylece geri gelmiş. Ve o büyülü sesiyle prense bir şarkı söylemiş. Prens sonunda onu kurtaran kişinin küçük deniz kızı olduğuna ikna olmuş. Bu sesi hatırlıyorum. Evet, o sendin. Benim hayatımı kurtardın. Böylece deniz kızı cesaretin en büyük sihir olduğunu anlamış. Sevginin ve cesaretin her engeli aşabileceğini herkese göstermiş. Ve prensle bir ömür mutlu yaşamış. Bir bahar gününde kaktüs ve ayçiçeğinin arasında kıpkırmızı bir gül yeşermiş. Adı Rosie olan bu gül güzelliğiyle hemen dikkat çekmiş. Çam ağacı Rosie'ye bakarak, "Keşke benim de senin gibi kıpkırmızı yapraklarım olsa" demiş. Rosie ise onu kibirle cevaplamış. Bu hayatta herkes her şeye sahip olamaz. Rosie şöyle bir etrafa bakınca kendisini ormanın en güzel çiçeği ilan edivermiş. Ayçiçeği ise ona, "Burada senin gibi birçok güzel bitki var Rosie" demiş. Rosie, "Ama ben kesinlikle şu kaktüsten daha güzelim" diyerek kaktüsü küçümsemiş. Bu sözler karşısında kaktüsün kalbi kırılmış, çok üzülmüş ama sessiz kalmış. Bunu gören çam ağacı, tıpkı kaktüste olduğu gibi senin de dikenlerin var ama Rosie demiş. Rosie daha da kibirlenerek onların güzellikten anlamadığını, tek güzel bitkinin kendisi olduğunu söyleyip durmuş. Aradan günler geçmiş ve ormana nihayet yaz mevsimi gelmiş.
Tabii buna en çok ayçiçeği sevinmiş. Sapsarı, parlak yüzüyle gün boyu güneş ışıklarını takip edermiş. Kaktüs ise kış boyu biriktirdiği suyu içer, kendini koca bir yaz dinç tutarmış. Hatta bazı minik kuşlar su içmek için bile kaktüsü ziyaret ederlermiş. Rossi ise susuzluktan solmaya başlamış. O kırmızı yaprakları birer birer kararmış. Üzülerek etrafındaki bitkilere sormuş. Buraya hiç yağmur yağmayacak mı? Çam ağacı yağmurun kışın geleceğini, kaktüsten yardım isteyebileceğini söylemiş. Rossi önce utanmış, sıkılmış. Sonra yapraklarından biri kendiliğinden kopunca dayanamayarak kaktüse sormuş. Sevgili kaktüs, sana söylediğim kötü sözler için özür dilerim. Sen hem güzel hem de çok faydalı bir bitkiymişsin. Bana da biraz suyundan verir misin? Yoksa solup gideceğim. Kaktüs, Rossi'nin artık kibirli olmadığını görünce suyunu paylaşmış. Rossi yeniden parlak, kırmızı yapraklarına kavuşmuş. O günden sonra Rossi kimseyi dış görünüşüne göre yargılamamış. Çünkü birbirimizden ne kadar farklı görünürsek görünelim, önemli olan yardımsever ve paylaşımcı olmakmış. Deniz kenarında küçücük bir kulübede bir balıkçı ve karısı yaşarmış. Balıkçı halinden memnunmuş ama karısı hiç mutlu değilmiş. Bir gün balıkçı denizde altın gibi parlayan bir balık tutmuş. Şaşkınlıkla balığa bakarken balık bir anda konuşmuş ve "Ben büyülenmiş bir prensim, beni serbest bırakırsan bir dileğini gerçekleştiririm" demiş. Ancak balıkçının hiçbir dileği yokmuş. Bu yüzden balığı suya geri koymuş. Eve dönünce olanları karısına anlatmış. Karısı, "Bu fırsatı nasıl kaçırırsın? Git ve yeni bir ev dile" demiş. Balıkçı hemen denize gitmiş. Balığa karısının dileğini söylemiş. Balık da ona, "Eve git, eşin istediği eve kavuştu bile" demiş. Balıkçı gerçekten de küçük kulübesinin büyük, güzel bir eve dönüştüğünü görmüş. Ama karısı, "Bu ev küçük, bir saray istiyorum, git balıktan saray iste" demiş. Balıkçı denize dönmüş. Balığa dileği iletmiş. Balık, "Eve git, eşin artık bir sarayda yaşıyor" demiş. Karısı sarayda yaşamaya başlamış ama bu onu mutlu etmeye yetmemiş. "İmparatoriçe olmak istiyorum, git balıktan bunu dile" demiş. Balıkçı tekrar altın balığa gitmiş ve karısının dileğini iletmiş. Balık, "Eşin artık bir imparatoriçe" demiş. Ama karısı bununla da yetinmemiş. "Bulutların üzerinde yaşamak istiyorum, git benim için bunu dile" demiş.
Balıkçı isteksizce de olsa balığa gitmiş ve dileği söylemiş. Balık, dileği gerçekleşti, artık karın bulutların üzerinde demiş. Balıkçı karısını artık ne görebiliyor ne de duyabiliyormuş. En sonunda dayanamayıp balığa gitmiş. Sana hep karımın dileklerini ilettim. Şimdi bir seferlik benim dileğimi gerçekleştir ve bana karımı geri getir demiş. Balık, eve git karın seni bekliyor demiş. Balıkçı eve dönmüş ve karısını eski kulübenin önünde bulmuş. Karısı balıkçıyı görünce ona kocaman sarılmış ve elimdekilerin kıymetini bilemedim. Ben seninle ve bu sevimli kulübede çok mutluymuşum demiş. Böylece balıkçının karısı küçücük şeylerin bile mutluluk verebileceğini, açgözlü olmanın hiçbir zaman mutluluk getirmediğini anlamış.